Evet millet, Storm karakteri için pek çok arkadaş bir istekte bulunmuştu. O yüzden de bugün bir Storm karakterini test edeceğiz bu son kostümüyle beraber. Bildiğiniz üzere bu kostüme video çekememiştim ve ben de bu kostümü zaten yeni aldım arkadaşlar. Öyle bir durum da var. Bir beraber bakacağız bu kostüm ne kadar skor atabiliyormuş. Arkadaşlar bu arada ben de ilk defa test ediyorum. Hiç bilmiyorum ne kadar atacağını. Ama göreceğiz. Şurada bir karakter. Evet, Polaris'e geçmem lazım da Polaris'te. Böyle rastgele vuralım. Güzel. Tekrar Storm'a dönmemiz lazım. Merak ediyorum acaba ne kadar skor atacak. Arkadaşlar bu arada kategori 3 gördüğünüz üzere kategori 4 falan değil. Bu haliyle ne kadar iyi acaba? Yani bir Psylocke'dan iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Benim Psylocke genelde arkadaşlar bu bölümde ne kadar skor atıyor? İşte 3 milyon falan aşağı yukarı. 2,5-3 milyon civarı. Bakalım Storm geçecek mi Psylocke karakterine? Evet, daha şimdiden hemen hemen geçtik denilebilir. Bugün de arkadaşlar kendi günüydü, iyi denk geldim. Dedim ki hazır denk gelmişken de videosunu da aradan çıkaralım. Ya arkadaşlar bu kostüm de paralı şimdi. Hani yani normal aslında paralı kostümlere çok video çekmek istemiyorum. Yani aslında istemiyorum değil de hani pek çok kişi alamadığı için gerek duymuyorum. Oo, ben şey yapmadım mı ya? Evet. Şuraya bir tekrardan gelip başlatalım. Evet arkadaşlar, hemen hemen aynı yere geldim. Tekrardan başlattım. Buradan bir devam edeceğiz. Şu küreyi kaçırmamam lazım ama. Az önce bir daldım. O esnada işte Polaris'e geçmeyi unuttum. Şurada direkt geçeceğim zaten. Güzel. Ya sormadan ne zaman geçecek olursam hep saldırı yapıyor, sinir ediyor ya. Şöyle gelsin. Evet. Arkadaşlar daha şimdiden Psylocke'u geçtik. Yani kesinlikle Psylocke'dan daha iyi bir alternatif, onu söyleyebilirim. Ama hani dediğim gibi o mevzudan da bahsediyordum ya, bu karakterin kostümü de tıpkı Luna gibi paralı olduğu için şöyle devam edelim.
O nedenden dolayı arkadaşlar hani yani Luna ayrı bir mevzuydu. Luna hem yeni güncellemesi geldi hem aşırı sağlamdı falan. Ona mecburen bir ton video çektik ama hani normalde aslında paralı kostümlere çok video çekmeyi sevmiyorum. Çünkü pek çoğunuz alamıyorsunuz zaten. Çok gerek duymuyorum ama Storm için sadece bir kişi değil 3-4 kişi istediği için bu videoyu o yüzden çekiyorum. Yoksa çekmeyecektim aslında. Yine de bir bakalım nasılmış diye. Evet arkadaşlar, kategori 3 haliyle 4,5 milyon hemen hemen. Yani bence fena değil, güzel. Yani kullanılabilecek bir karakter ve dediğim gibi Psylocke'dan kesinlikle daha iyi bir alternatif. Bir de baş düşmanda ve Dormammu'da bakalım arkadaşlar. Tek videoda bu karakteri bitirelim bence, hiç uzatmayalım. Şöyle ne bileyim Null'a falan girelim, bir bölüm bulup başlayayım. Evet, şöyle başlayalım. Arkadaşlar kategori 3 bir karakter için 54. seviye bana fena görünmedi. Bakalım buralara geçebilirsek güzel olmuş diyebilirim. Bakalım nasılmış. Şimdilik oldukça iyi gidiyoruz açıkçası. Yani bu performansı beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Evet, şurada bir kafese yakalandık. Problem yok. Güzel. İlk fazı gayet makul bir sürede geçtik. Arkadaşlar beklediğimden iyi. Yani onu söyleyebilirim. Tabii bu Luna seviyesinde değil, o ayrı bir mevzu. Luna arkadaşlar 80 seviyede 99. seviyeyi tamamlıyordu yani. O başka bir olay da. Ama Storm da fena değil. Yani aşırı büyük bir olayı yok ama gene güzel göründü yani. Bence gayet iyi. Şöyle gelelim şuraya. Hasar artışım bayağı geç devreye girdi ya. Şurada direkt ejderha fazına gelirsek iyi olur. Güzel. Saldırısına yakalanmadık. Şurada da ejderha fazını geçmeyi deneyelim. Hadi hadi. Tüh. Az kalmıştı. Neyse biraz bekleyeceğiz. Gayet hızlıyız ama gayet iyi.
Güzel. Oo, canımız azalmış. Arkadaşlar burada normalde aslında saldıracaktım da. Yani saldırırsak büyük ihtimalle ölürüz. O yüzden de biraz bekleyelim. Evet. Arkadaşlar yarıdan fazla zamanımız kaldı. Bence oldukça iyiydi. Yani dediğim gibi bir Luna seviyesinde değil tabii ki ama bence yani normalden biraz daha iyi diyebilirim. Bir de son olarak Dormammu'da test edelim. Evet, şöyle başlasın. Arkadaşlar direkt sonuna kadar oynamı eğer çok uzun sürmezse <laughs> aslında öyle söyleyeyim. Sonuna kadar oynamayı planlıyorum. Baktım çok uzun sürecek gibi. Biraz daha yarılarda bırakırız diyebilirim. Evet, şöyle bir bakalım. Nasıl bir performansı varmış. Güzel. İlk fazla fena durmuyor arkadaşlar. Yani 80 seviye bir karakter için bence gayet iyi gibi. Bakalım. Önemli olan diğer faz. Bir de diğer fazla görmek lazım. Güzel. Evet arkadaşlar bence iyi gidiyor ya. Yani dediğim gibi bir Luna değil belki ama gene de güzel. Dormammu'da da güzel. Acaba merak ediyorum, kategori 4'e bassaydık nasıl bir skor olur, nasıl bir hasar olurdu? Ama arkadaşlar açıkçası Storm'u kategori 4'e basmayı pek düşünmüyorum. Yani basabileceğim daha iyi karakterler var. O yüzden de basmayabilirim.
Şöyle kategori 3'ü bilerek kullanmadım şey yapacak diye de. Gene de kullanalım ya, neyse. Gerçi ben kullanana kadar saldırısını yaptı. Tüh. Kaldı 20. Bakalım ne kadar vakitte bitirebileceğiz. Ölmezsem iyi bu arada. Evet arkadaşlar, Storm'la biraz ölmemeye dikkat etmeniz lazım. Güzel. Evet, şurada biter mi acaba? Her an bir saldırı yiyebiliriz bu arada. Evet arkadaşlar, mecburen karakter değiştirdim. Aslında burada da bitirebiliriz de. Neyse ya, hazır gelmişken tamamını bitirelim bari. Dedim ne olur ne olmaz şimdi ölürüz falan. O yüzden karakter değiştirdim. Hemen hemen bitti. Yani arkadaşlar 4 dakikada tamamlanabiliyormuş rahatlıkla, onu öğrendik. Tabii benim delmem de 25 arkadaşlar. Benim kart değerlerim de iyi. Onu da bir kenara yazmanız lazım. Ama karakter kategori 3. Onu da belirtmem lazım <laughs> bir yandan. Bence güzel. Yani Dormammu'da beğendim. Baş Düşman'da da gayet makul. İttifak Savaşı'nda da gayet iyi denilebilir arkadaşlar. Yani kullanılabilecek bir karakter. Şimdi biraz gelişiminden bahsedelim. Arkadaşlar kostümü efsanevi, henüz destansıya basamadım. Sizden kostüm seçenekleri ne istiyormuş onlara bakalım. Bayan Deadpool kostümü istiyormuş ki kötü. Medusa kostümü istiyormuş, pek iyi sayılmaz. Sharon Rogers'ın eski kostümü gene kötü. Amerika Chavez'in eski kostümü gene kötü. Ve Baron Zemo kostümü istiyormuş ki bu da çok iyi sayılmaz arkadaşlar. Genel olarak kostüm seçeneklerinin oldukça kötü olduğunu söyleyebilirim. Özel ekipman olarak öfke CTP taktım. Belki yargı da takılabilir arkadaşlar. Yargı da tercih edilebilir çünkü elemental bir karakter. Ama eğer ittifak savaşı gibi modlarda kullanacaksanız öfke biraz daha iyi olur. Artefakt olarak içgüdü kritik hasarını artıran bir artefakt var. ISO 8'leri full kartalın gözü getirmişim. Türünü 5'e kadar basmışım. Yeteneklerden son 3'ü full. İlk ikisi 6. seviye. Karakter ekipmanı kısmında Odin Urus'u yok. Çiftler saldırı var ve detay kısmında gerekli PV özellikleri full. Evet millet, siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.